Sikim. Ne kadar uğursuz bir şey. Dur atıyorum bekle. Aa bak. Aa.
Ha?
Lan oyun oyna zaten bot gibi yapmış diyor.
Baydım ona. Geliyor.
Baygın tepe.
Benim yanımda.
Aa, ne koyayım.
Bitti hepsi.
Ananı sikeyim tamam. Sakin sakin.
İndiler.
Hayır ya yapma be bitirme. Bilmiyorum görmedim yerde bir yerde. Fatih abi gözünü seveyim düşme. Ahmet abi tut beni. Fatih abi bekle istiyorsan. Ahmet abi önden dümdüz koş.
Bomba bomba attı bomba.
Aynen.
Ananın amına at onu, ağzıma attı ya.
Ya orospu çocuğu ya. Tut Ahmet abi gene.
Ben, tamam sen gel. Sisledim ben.
Fatih abi dursan oynama Fatih abi. Tehlikeli bir yılan. Ananı sikeyim.
Gelecek şimdi amına koyayım işte. Yarrağı yedik amına koyayım. Çekil. Fırat şey yiyeceğiz ha, drop shot yiyeceğiz.
Ya ne drop shot'ı. Öldü. Abi A V M'yi sen mi aldın Fatih abi?
Ne güzel sikiyor.
Bizde de mermi de tamam. Aynen. Aa, ananı sikim. Dolu aç demiş. Tamam tut beni Ahmet abi. Ahmet abi canım çok hızlı gidiyor.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Fatih abi. Abi, tamam Fatih abi sen tut, öldüm.
Bırak Fatih, bırak bırak.
Yok yok tutsun, öldüm. Abi niye bu kadar çok hızlı gitti canım.
Şey yapmasınlar diye.
Ne bileyim amına Ahmet abinin. Amına koyayım. Utanmasa sikecek.
Gelmesinler diye.
Ben sik.
Ne ne?
Bunlar yedi bir.
Gördüm Fatih.
Marked a location.
<laughs> Amına kodum evlat neredesin? Geri zekalı.
<laughs>
Geri zekalı hala sıkıyor amına koyayım. Hala sıkıyor ya. Ananı sikeyim. Bitiyoruz çocuğu burada. Fatih abi. Tam önümde, tam önümde, tam önümde. Tut beni abi.
Ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Tam tut Ahmet abi. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Anneni götten yatırıp sikeyim senin ben. Amına kodumun evladı. Altıma sıçtım ya.
Seni sala seni. Senin de ananı sikeyim. Bakamıyorum. Cam basıyorum, cam basıyorum.
Marked a location.
Önümde yatıyor, önümde yatıyor. Önümde yatıyor.
Marked a location.
Ya sen ne yapıyorsun?
Tam burada.
Raşlasana amına. Aa benim leşimi de çaldılar. Hmm. Ay tabi yaşıyor mu?
Aman s- Tesadüfen falan filan.
Ananı sikeyim, iki kişi. İki kişi gitti.